Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere Vroid Mobile nasıl kullanılır ve nasıl kolay ve ücretsiz bir şekilde karakter tasarlayabilirsiniz onu göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle yapmanız gereken şey App Store ya da Play Store'a girerek Vroid Mobile yazmanız gerekiyor. Ardından Vroid Mobile uygulamanızı telefonunuza indirin. İndirdikten sonra böyle bir ekran karşınıza çıkacak. Ardından size Vroid Studio'nun Vroid Hub adlı bir uygulaması var. Onunla bir bağlantı kurmanız isteniyor. Onu da Pixiv hesabı üzerinden yapıyorsunuz arkadaşlar. Pixiv hesabı açmak normal bir mail hesabı açmak gibi bir şey ya da herhangi bir yere kayıt olmak gibi bir şey. Ekstradan bir fark yok. Burada zaten Twitter, Google ya da işte Facebook'la ya da Apple'la falan da oturum açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Pixiv hesabıyla da giriş yaptıktan sonra karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Buradan sol taraftaki kısımdan karakterimizi özelleştirebileceğiz arkadaşlar. Önce yüzüyle başlayalım mesela. Burada face set dediği şey kendinden hazır olan yüz şekilleri. Mesela bunu kullanmak istiyorum. Göz setleri de öyle arkadaşlar. Kendinden hazır. İşte kirpiği olsun, işte irisi olsun vesaire. Bunlar hazır bir şekilde oluyor. Buradan seçebiliyorsunuz. Eyeliner da bu işte şu gözün buradaki kirpik tarzı kısmı. Bunların renklerini de seçebiliyorsunuz. Mesela, mesela kırmızı yapalım. Kirpik var. Kirpikleri de buradan özelleştirebiliyorsunuz. Ben de kirpiği de kırmızı yapmak istiyorum mesela. Göze geldiğimizde burada gözün kendi şeklini direkt değiştirebiliyorsunuz. Mesela e, yerini değiştirebilirsiniz. Yukarı aşağı olsun. İşte ne bileyim sağa sola dışarı doğru falan. Bir de işte boyutunu direkt buradan değiştirebilirsiniz. İşte gözün içi. Gözü de kırmızı. <laughs> Canım bugün kırmızı yapmak istedi. Ben gözü de kırmızı yapmak istiyorum rengini. Aynı zamanda mesela gözün içindeki şekli de değiştirmek istiyorum. Kaşlarda da aynı şekilde kaşı da kırmızı yapacağım. <laughs> Her şeyi kırmızı yapacağım. Saçı da kırmızı yapacağım. Benim canım öyle istedi bugün. Burunda da böyle avatarınızı hareket ettirip görebilirsiniz. Yukarı ya da aşağı değiştirebiliyorsunuz. Aynı şey diğer seçenekler için de geçerli bu arada. Kulaklarınızın büyüklüğü, işte dudak, dudak şekli de var. Yanaklarda da allık kullanabilirsiniz. Ya da yüz için şeyler var böyle make-up gibi. Böyle yapalım. Evet, saça geçelim. Sol tarafta yine burada küçük bir saç simgesi var. Buradan yine saçın hepsini değiştirebiliyorsunuz. Rengini de değiştirebiliyorsunuz. Saçı da kırmızı yapacağım.
Önündeki saç şeylerini değiştirebiliyorsunuz. Kahküllerini vesaire. Bence böyle güzel. Ayrıca arkasını da değiştirebilirsiniz saçın tekrardan. Yani hem önünü hem de arkasını değiştirebiliyorsunuz. Ardından vücuduna geçiyoruz. Mesela atıyorum ten rengi. Avatarınızın boyutu, küçültelim biraz mesela. Kafasının boyutu, kafasının şekli. Bütün bedenini bu şekilde şey yapabilirsiniz. Beli, üst bedeni falan. Bacakları, bacakların inceliği ya da uzunluğunu değiştirebilirsiniz. Ayakları büyüklüğü falan. Vücuduyla ilgili işlemleri yaptıktan sonra buradan onaylıyorsunuz. Ve bir isim seçiyorsunuz mesela. Sonra onaylıyorsunuz. Ardından burada bir kıyafet seçeneği var, görüyorsunuz. Ona tıklayarak üzerindeki kıyafetleri değiştirebilirsiniz. Burada hem ücretsiz hem de ücretli olanlar da var. Ama ücretsizlerde de güzel seçenekler var. Mesela böyle bir kıyafet var. Bence çok güzel bu arada kıyafet. Aynı şekilde ayrı ayrı da kıyafetler var. Üstler var, altlar var. Bakın türlü türlü etekler, pantolonlar, şortlar var. Elbise de var. Aksesuarlar var, boyun, kolyeler vesaire. Ve bileklikler var. Ayrıca her şeyi yaptıktan sonra e, avatarınızın belli bir şeyini beğenmezseniz eğer tekrardan düzeltebilirsiniz şuradaki simgeye tıklayıp kıyafetlerin yanındaki. Buradan tekrardan girip böyle yüzünü, şeklini vesaire ya da rengini, herhangi bir şeyini değiştirebiliyorsunuz karakterinizin. Evet arkadaşlar, avatarınızı tamamladıktan sonra sağ alt köşedeki şu simgeye tıklayabilirsiniz. Burada tıkladıktan sonra karakterinizi Vroid Hub'da paylaşacaksınız. Burada biraz beklemeniz gerekebilir. Açılan kısımda karakterinizi göreceksiniz. Burada aşağıda karakterin, modelin ismi, işte açıklaması ya da tek kullanabilirsiniz. Buradaki seçenekleri anlatacağım. İlk baştaki seçenekte eğer bu avatarınızı başka uygulamalarla da beraber kullanmak istiyorsunuz, bunu istiyorsanız bunu yes olarak işaretlemeniz gerekiyor ki başka uygulamalarla beraber bağlayabilirsiniz avatarınızı. Aşağıdaki seçenekte e, diğer insanlarla paylaşma seçenekleri mevcut. Burada eğer avatar use yes olanı tiklerseniz başka insanlar da sizin avatarınızı indirip kullanabilir. Eğer diyorsunuz ki ben böyle bir şey istemiyorum, bunu kaldırın. Gerek yok. Ardından aşağıdaki seçeneklere bakıyoruz. Public dediğiniz zaman e, biraz önceki seçeneklerde göstereyim. Buradaki diğer e, uygulamalarla bağlayabilme seçeneği aktif oluyor. Ama eğer private derseniz bu olmuyor maalesef. Bunu public demeniz gerekiyor.
Ardından Save and Publish yani kaydet ve yayınla seçeneğine tıklayalım. Karakterimizi e, kaydettikten sonra açılan sayfada aşağı indiğimizde bu modeli indirebiliyorsunuz ya da bu modeli kullanabiliyorsunuz. Ama mobildeyken bunu indirip kullanamazsınız. Dediğim gibi bunu e, kullanacağınız uygulamayla Vroid Hub'la bağlamanız gerekecek. Eğer e, iOS bir cihazınız varsa Vidayo uygulaması ile bu avatarı kullanabiliyorsunuz. E, yoksa bilgisayarınız varsa e, bilgisayarınızdan kullanmak istiyorsanız, bir video çekmek istiyorsanız V C Face'i kullanabilirsiniz. Ben size şimdi bu karakteri V C Face'te nasıl kullandığımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, V C Face'i bilgisayarınıza indirip kurduktan sonra karşınıza böyle bir ekran açılacak. Ee, buradaki avatarlar benim avatarlarım, buna dikkat almayın. Burada Vroid Hub seçeneği var, görüyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Aşağıda Vroid Hub Login yani Vroid Hub'la giriş yapma seçeneği var. Ardından bilgisayarınızdan bir erişim isteyecek, onu kabul edeceksiniz. Ve sizi bir tarayıcıya yönlendirecek. Burada e, login and link diyeceksiniz. Yani giriş yapacaksınız ve birbirine bağlamış olacaksınız. Giriş yaptıktan sonra tekrardan link seçeneğine tıklayın. Evet, artık Vroid Hub'a bağlısınız. Tekrardan V C Face'e dönelim. Gördüğünüz gibi direkt e, yaptığınız karakterler ya da Vroid'deki beğendiğiniz karakterler burada görünecek ve burada direkt kullanabileceksiniz. Mesela bunu hemen kullanalım. Burada biraz bekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, avatarı kullanabiliyoruz bu şekilde bilgisayardayken. Bu da yaptığımız avatar. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Eğer daha fazla VTuber olmak ile ilgili şeyler öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarınızı eksik etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.